Merhaba sevgili kova burçları, yükselen ve ay burcu kova olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için yine duyman gereken mesajlar ne? Bakalım arkadaşlar. Kova burçlarını neler bekliyor olabilir? Ha. Şimdi burada bir rahatsızlığın vesaire mi var? Böyle bir bel ağrısı, bir baş ağrısı, böyle bir enerji mi var burada? Bir diş ağrısı. Buna benzer bir şey var sanki. Sevgili kova burçları, son zamanlarda kendini çok yormuş olabilirsin. Ne bileyim, dişlerine baktırman gerekiyordur. Böyle bir enerji sanki anlatıyor. Bir bakalım. Değnek onlusu. Evet. Bak bu fizik, bu şey neyse bu acı tırnak içerisinde. Bu önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir rahatlama gelecek diyor ama evet yani senin için ay artık bitsin, artık çek şu dişi de kurtulayım hani vardır ya öyle. Ee, ya da işte belimin ağrısından duramıyorum vesaire vardır ya arkadaşlar. Birazcık evet öyle bir enerji var gibi gözüküyor. Fakat sen artık hani bu geçsin, bitsin artık, ay işte hani ağrı kesici geçer içersiniz de etkisini göstermeye başlamasını beklersiniz ya. Böyle bir süreçle ilgili sanki. Ee, burada bir rahatlamayı beklediğim bir şey var gibi ama merak etme diyor. Çok beklemiş gibi kendini hissediyor olabilirsin ama diyor bir şekilde bu acı enerjisi ya da bu ağrı enerjisi önümüzdeki günlerde hafifleyecek diyor sevgili kova burçları. Diyorum ya kendine fazla yüklenmiş olabilirsin ya da bir şeyi fazla ihmal etmiş olabilirsin sağlığınla ilgili. Ama e, özellikle önümüzdeki günlerde bu iyileştirmeye çalıştığın şey her neyle ilgiliyse bir iyileşmeye, bu acının bir şekilde dinmesi durumuna doğru ilerleyecek diyor sevgili kovalar. Hemen bir kart alalım arkadaşlar değnek onlusuna. Kılıç aldınız. Bak burada değnek onlusu, ay ne kadar yükün altında ezildim. Ay işte stresliyim, ay belimi doğrultacak. Hatta klasik desteleri düşün. Yüklerin altında ezilmiş bir adam vardır. Dan sanki böyle sakin limanlara doğru ilerlemiş, huzuru bulmuş, iyileşmiş, acının, ağrının bir şekilde dindiği. Bak önünde bir sürü anahtar var arkadaşlar. Olayların bir şekilde çözüldüğü, acı geçsin, ağrı geçsin diye bekleme sürecinin bittiği bir e, sanki böyle bak kuşu da salıyor kadın. Görüyor musun? Sanki böyle bir rahatlama sürecine doğru e, ilerleyecek gibi gözüküyorsun sevgili kovalar. Bu kartlarım yamuk mu duruyor benim? Şöyle yapalım bakalım. Evet, ikinciye bakalım. Mutluluk diyor.
Ay çok güzel, seni mutlu edecek bir şey. Ay, altı sayısı çok önemli. altı ve altı. Mutluluk kapına geliyor senin sevgili oğla, kova burçları. Kapını çalıyor. Bir hediye gibi, bir jest gibi hayatın sana sunduğu. Böyle bir şey. Seni çok mutlu edecek bir şey. Hayalini kurduğun bir şey gerçekleşecek senin. Adeta dediğim gibi kapına bıra- kapına bırakılacak. Burada bak bir anne ve çocuk var. Sabah kapıyı bir açıyorlar. Bir hediye sepeti var. Sanki çocuğun hayalini kurduğu şeyler mutluluk getirecek şekilde sanki kapısına bırakılıyor gibi sevgili kova burçları. Evet ya, çok mutlu oluyorsun sen. Önümüzdeki günler çok çok hayalini kurduğun bir şeye ya da çocukça ya da masumane yaş ya da deneyimin hayattaki ne olursa olsun kurduğun bu safiyane hayaller, hayallerle ilgili yani sanki bir şey senin kapına bırakılıyor ve sen çok mutlu oluyorsun sevgili kova burçları. Hemen bir kart alalım arkadaşlar. Kupa yedilisini alıyorum. Kılıç onlusu, bakar mısın? Sanki böyle acı içindesin, sanki böyle kırgınsın, döküksün, umutsuzsun, e, hayal kırıklığı içerisindesin ama ama sanki bir yandan da bir şey ummayı, hayal kurmayı da bırakmıyorsun da yani, anlatabildim mi? Ama diyorsun ki bu ne zaman bitecek? Aynı yukarıdaki gibi bu acı ne zaman, ağrı ne zaman geçecek gibi yine beklenilen bir şey, süreç gibi. Sanki ama artık diyor ki sen artık, tırnak içerisinde söyleyeceğim arkadaşlar, düştüğün kadar düşmüşsün, üzerine düşen acıyı yaşamışsın, ee, çok büyük belki de hayal kırıklıklara uğramışsın ama artık hayat senin kapına bir hediye bırakacak. Çok bak burada neredeyse ağlayan e, enerjiden, kalkamayan enerjiden mutlu bir duruma doğru e, ilerliyorsun sevgili kova burçları. Bir kart daha alacağım arkadaşlar buna. Tılsım altılısını alıyorum. Bakar mısın ya? Kupas. Bak şurada ölmüş, bitmiş ve işte acılar içerisinde kıvranan vesaire enerjiden sanki tekrar böyle bir dünyaya gelmişsin. Hatta az önce alttaki kartta da tılsım altılısında çocuk e, var dedim. Bak burada da bebek var. Sanki sana tekrar hayatında bir şans verilmiş. Tekrardan böyle mutluluğu yakalayabilmek, enerjini toparlayabilmek, tekrardan ikinci bir şekilde belki dünyaya gelebilmek. Böyle bir duygusal bir mutlu hissettiğin, kendini iyi hissettiğin bir enerjiye doğru ilerleyeceğin bir süreç olacak. Artık senin de mutlu olma vaktin gelmiş gibi gözüküyor ve mutlu olacaksın sevgili kova burçları.
Evet, gelelim hemen şu Oracle destemizden de alalım arkadaşlar. Buradan da üç tane alacağım. Şu ters dönmüş, bir saniye. Kova burçları için üç tane de buradan aldık. İlk kartımız, şunu şöyle kenara koyabiliriz. Duygu aktarımı diyor. Büyük arkana adalet. Büyük arkana ölüm. Kupa sekizlisi. Ha. Burada şey var arkadaşlar. Biriyle senin arana bir mesafe girmiş. Partner, partner adayı, arkadaş, eş, dost ne olursa olsun bir mesafe girmiş. Fakat bu kişi seni düşünüyor gibi. sekiz sayısı önemli sevgili kova burçları. Belki sen kafanda bitirdin ya da var olan bir bitişi belki de e, kabullenmek zorunda kaldın vesaire ama sanki bu kişiyle aranızdaki o frekans bir şekilde bitmemiş, bitmiyor gibi gözüküyor sevgili kovalar. Ve bu kişi atıyorum seninle barışmak isteyecek gibi, senin hayatına geri dönmek isteyecek gibi, ya, ya seni daha iyi anlayacak gibi, seninle daha iyi böyle bir empati kurabilecek gibi sanki bir e, durum var burada arkadaşlar. Evet, ona haksızlık yaptım, e, acaba o da beni düşünüyor mu? Ondan sonra evet şimdi anlıyorum, evet aslında o haklıydı. Böyle bir sanki duygu aktarımı var aranızda. Hemen bir kart alalım adalete. Sevgili kovalar. Kılıç Kraliçesi. Şimdi bu kişi hava grubundan biri olabilir senin gibi ama hepiniz için olmak zorunda değil arkadaşlar ama bu kişi de sanki sürekli seni düşünüyor gibi. Bak burada duygu aktarımı, burada da içinden sanki bir ruh çıkıyor. Sen bu kişi dışarıdan baktığı zaman soğuk olabilir, kararında kararlı gibi gözüküyor olabilir, ondan sonra duygusuz gibi gözüküyor olabilir ama bu kişinin sen içindesin, onu söyleyebilirim. Yani nereye giderseniz gidin sanki ikiniz birbirinizi içinizde taşıyorsunuz gibi böyle bir süreç. Ee, kupa sekizlisine bir kart alalım. Evet ve bu kişi senin kapını çalabilir. Zaten buradaki en önemli duygu aktarımı dediğim gibi seninle aynı paralelde olması, seninle empati kurabilmesi, işte atıyorum seni özlemesi, seni aynı anda düşünmesi zaten olmakla birlikte bunu aynı zamanda harekete de geçir, geçirecek gibi gözüküyor sevgili kovalar. Yani bir şekilde atıyorum senden özür dilemeye gelebilir, bir şeyleri telafi etmek için adım atmak isteyebilir. Böyle bir e, girişimde bulunacak birisi, bitten ya da bittiğini zannettiğin e, birisi sevgili kova burçları.
Evet, şunu da alalım. Sondan bir önceki kartımızdan alalım. Soğuk rüzgarlar diyor. Büyük arkana, güç, kupa kraliçesi, değnek beşlisi. Burada biraz birileriyle, üstteki sıradan farklı bu kişi arkadaşlar. Bir ya da birileriyle birazcık böyle bir inatlaşma, anlaşamama, çatışma, belki de hatta senin bütün iyi niyetini karşı tarafın anlayamaması, üstelemesi, inat etmesi. Biraz böyle biri ya da birileriyle bir soğuk rüzgarlar söz konusu olabilir sevgili kova burçları. Karşıdaki kişi duvar gibidir, yıkamıyorsundur, böyle inatçıdır. E, hep tartışın ister, hep kendi haklı olduğunu görmek ister, sana bunu e, nefsi benimsetmek ister. E, sanki senin böyle bir, böyle bir iyi niyetine rağmen karşı taraf biraz inatçı, karşı taraf biraz egolu. Böyle bir şey yaşayabilirsin biriyle. Biraz bir soğuk rüzgarlar esebilir sevgili kova burçları. Hemen bir kart alalım şu güce. Derken evet, değnek yediriz. Dedim ya bak duvar dedim. Bak burada da mağaranın girişine kayalardan kapı kapatıyor. Biriyle aranda bir uzlaşmazlık olacak senin önümüzdeki günlerde sevgili kova burçları. Sen, sen aslında burada iyi niyetlisin. Ya seni yanlış anlayacak, ya kibirli biri, ondan sonra biraz böyle inatçı biri olabilir bu kişi. Ve burada birazcık bir soğuk rüzgarlar esecek gibi. Kapı üstüne kapı, duvar üstüne duvar koyabilir biriyle. Mesela bir iş yeri arkadaşın, iş yerindeki bir arkadaşla tartışacağını düşün, uzlaşamayacağını düşün. E, ne bileyim o, o gün işte öğle yemeği saatinde birlikte yemeğe çıkmayacağınızı düşün. E, böyle bir şey olacak gibi sanki arkadaşlar. Kupa Kraliçesi'ne bir kart alalım. <coughs> Pardon. Kılıç Şövalyesi. Vallahi sen de ya tamam ya yetti artık. Ben iyi niyetliydim arkadaş ama yani tamam sen bilirsin ya. Sende de böyle bir şey olacak sonrasında bak. Benim iyi niyetimi sömürdün ya da laftan anlamıyorsun ya da trip yapacaksan yap. Biraz böyle aranda aslında ben haklıydım ya. Hani seni kırmamak için söylememiştim ama aslında ben haklıydım. Hani böyle bir tavır da sonrasında bu kişinin baktığın hani şey olmuyor. Trip üstüne trip e, ya da işte an, anlamamak, anlamamakta direnmek e, gibi bir şey var. Sen de daha sonrasında tabiri caizse ona onun ilacıyla karşılık verecek gibi gözüküyorsun. E, ve arada bir soğuk rüzgarlar esecek biriyle sevgili kova burçları. Son sıraya bakalım.
Kupa yaveri, kupa kralı. Aradığın mutluluğu bulacaksın biliyor musun? Burada adam bak eline tahtayı şeyi almış, ağacı, su arıyor. Su duygudur aynı zamanda, zaten kupa yaveri ve ortada bir kupa kralı var. Aradığın mutluluğa ulaşacaksın sevgili kova burçları önümüzdeki günlerde. İki tane kralımız var ama ben şöyle düşünüyorum. Bu mutluluğa giden yolda, yani neden aradığını bulacaksın diyorum, çünkü zamana bırakmak var burada. Yani bir türlü mutluluğu yakalamamış olabilirsin. E, mutlu olmanı sağlayacak şeyle ilgili biraz beklemek zorunda kalmış olabilirsin. E, daha böyle bir taktik geliştirmek zorunda kalmış olabilirsin. Sabretmek zorunda kalmış olabilirsin. Mantıklı yaklaşmak zorunda kalmış olabilirsin ama o zamana bırakılan mutluluk sanki işte zamanla düzelmeyi beklemek, zamanla iyileşmeyi beklemek, zamanla aradığın aşkı bulmayı beklemek, hangisi olursa olsun o önümüzdeki günlerde senin hayatına giriyor gibi, o mutluluk geliyor gibi, e, hak ettiğin mutluluğa sanki ulaşıyorsun, duygusal tatmine sanki ulaşıyorsun sevgili kovalar. Hemen bir kart alalım kupa yaverine. Bu illa insan ilişkileriyle ilgili olmak zorunda değil arkadaşlar. Evet, bakar mısın? Değnek ası. Yani artık değil mi bu zamana bırakılmış, ertelenmiş ama olursa aslında e, çok mutlu olacağın, olursa aslında seni çok duygusal anlamda tatmin edeceğini düşündüğün, ruhunun aradığı, ruhunun ihtiyaç duyduğu, ruhunun belki de hep eksikliğini hissettiği, e, ama işte diyorum ya beklemek zorundasın, sabretmek zorundasın ya da o şeye kavuşmak için ertelemek zorundasın. Hep böyle bir zamana bırakılmış bir şey artık sanki o kapı açılıyor gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Evet, o zaman öyle mantıklı olduğu için tamam, akıllıca kararlar alıp belki de sabretmek, dediğim gibi zamana bırakmak zorundaydın. Ama önümüzdeki günlerde bu durum her neyle ilgili ise burada yepyeni bir kapı açılıyor, yepyeni bir dönem başlıyor gibi gözüküyor ve sen o sabırla beklediğin sanki duygusal tatmine, sanki mutluluğa ulaşıyorsun sevgili kova burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.